Cihangir. Çok güzel baktın. Şimdi kalemini güzel tut. Güzel tut kalemini. Evet, bekle. Söylemedim. Farklı olanı göster. Farklı. Evet. Hayır, o farklı değil Cihangir. Sil onu. Sil. Güzel sil. Evet. Peki. Farklı olan nerede? Silgiyi bırak. Tamam. Ver bana silgiyi. Farklı. Bekle. Bak. Yıldız, yıldız, aynı. Kalemini güzel tut. Evet. Farklı. Ay, farklı. Yuvarlak içerisine al. Söyle. Farklı. Söyle. Farklı. Cihangir. Bak buraya. Farklı. Evet.